Klasik devir olarak adlandırdığımız 16. Yüzyıl dönemi eserlerini yeniden üretmek, onlara yeniden hayat vermek bizim projemizin asıl maksadı olmuştur. Burada Kanuni devrindeki çinileri yeniden üretmek, o çinilerdeki desenleri yeniden sağlamak, o kompozisyonları yeniden tamamlamak, Osmanlı sanatının her alanında bir yansıması bulunan ve bütün yayıldığı coğrafyada derin izler bırakan bu sanatı yeniden yaşatmak bu projenin önemli hedeflerinden birisidir. Bizim bu projede ürettiğimiz çinilerimiz de tıpkı Kanuni devrinde üretilen çiniler gibi gelecek 5 asırda, hatta gelecek 10 asırda da aynı parlaklığı, aynı canlılığı, aynı ihtişamı sürdürecektir. Bu projenin bütün laboratuvar ortamlarındaki iddiasını kanıtlama yönündeki çalışmaları hep pozitif sonuçlar vermiştir. Ve biz bu proje sayesinde Kanuni devri çinisini tekrar üretmek, o desenleri tekrar ortaya koymak, o renklerin ihtişamını tekrar ilgililere göstermek ve bu sanatın zirvesinde yine Türkler ve Türkiye Cumhuriyeti'nin akademisyenleri var demek için bu projenin bir an önce bitmesini sabırsızlıkla bekliyoruz.
16. Yüzyıl Osmanlı dönemi Türk çinileri emsalsiz ve bir daha da tekrar yapılamamış. Biz projemizde o devirde yapılan bu çiniler günümüzde niçin tekrar edilemiyor, günümüzde yapmak mümkün olabilir mi düşüncesiyle hareket ettik. 16. Yüzyıl kalitesini, sağlamlığını, dayanıklılığını ve o sanat anlayışını yakaladıktan sonra 21. Yüzyıla klasik Türk sanat üslubunu kazandırmak istedik. Hedefimiz buydu. Böyle yola çıktık. Çok şükür muvaffak olduk. Yaptığımız bütün çalışmalar bilimsel Ar-Ge çalışmalarıyla denendi, test edildi. Zaman zaman 16. Yüzyıla gidiyorum. Zaman zaman bugüne geliyorum. Ama bazen 16. Yüzyılda yeterli gelmiyor. Daha eski Selçuklu dönemine gidiyoruz. Daha eski Orta Asya'ya kadar gidiyoruz. Çünkü üzerinde kullanılan motifler ve teknikler bir önceki devrin tamamlayıcısı ve geliştiricisi nitelikte. Ben de bu projede işte Orta Asya ile işte 6. 7. Asırdan günümüze kadar sürekli bir yolculuğun içerisindeydim. Benim en çok etkilendiğim hususlardan bir tanesi Ve bunu çok söylüyorum, çok insanla da paylaşıyorum. Zaman zaman geriye dönüp bakmak gerekiyor, bir aynaya bakar gibi. O sanat eserlerinde sanatkar kendini görebilmeli. Çünkü o sanat eserinde toplumun kendisini görmek, o devrin teknolojisini görmek, o devrin insanını görmek, o devrin inancını görmek mümkün oluyor. Ve ancak o zaman bir kültürün gelişmesinden, tazelenerek devam etmesinden bahsedebiliyoruz. Bizim Çini sanatımız da bu anlamda çok kıymetli bir sanat. Hem teknolojik anlamda hem de sanat ve mana anlamında pek çok değeri üzerinde barındıran bir sanat.